Evet, Gümüşhane'nin Kürtün ilçesinin Karaçukur mahallesindeyiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet, ablamız. Ee, siz bantları kaç aydır kullanıyorsunuz?
Biz dört aydan fazla oldu.
Dört aydan fazla.
Dört aydan fazla oldu. Öncesinde neydi? Şu an ne oldu?
Şeker düştü bizim.
Öncesinde hepsi düştü.
Şekerimiz bitti demek.
Şekeri de düştü. Ağrılar da düştü. Belimden kalkamazdım, kalktım. Secdeye enemezdim.
Namaza gidemezdi. Namaz yani.
Enemezdim, endim, Allah'a şükürler olsun.
Secde yok. on dört sene secdeye gidemedi. Şu anda şu anda rahat oturuyor, kalkıyor.
on dört. O alnındaki bant ne yapıyor sana Ahmet abi?
Şekeri götürüyor.
Allah şekeri götürüyor.
<laughs>
Melatonin bandıyla şeker götürüyor Ahmet abinin.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Sizde bir kulak uğultusu mu vardı daha önce?
E, baş dönmesi var idi, vertigo,
Baş dönmez.
Evet.
vertigo.
Vertigo.
E, onu kulağıma yapıştırdıktan sonra o melatonin. E, öbür tarafıma da neydi, omava, omeve,
Omega.
O meyve, o meyve, o meyve.
omeve. O, oraya onu yapıştırdı. Bir de o e, neydi, B on iki.
Evet.
Ondan sonra e, yapıştırdıktan sonra on günde ayağa kalktım, secdeye indim.
Maşallah.
Heh.
Ee,
Şimdi ne yapıyorsunuz köyde? Burası bayağı çalışma yeri.
ee, keyif, keyifle beraber yaşıyoruz burada.
Evet.
<laughs> Keyifle yaşıyoruz.
Allah sağlık, afiyet versin.
Çok şükür.